Kiraz detoksunu anlatıyoruz. Bunun da yine patenti bize ait ülkede. Zaten bu ülkede biz ağaç dikiyoruz. Biz hiçbir zaman bu ara Derya Hanım bize işte bu yazı dizimiz başladıktan sonra birileri rahatsız oldular. Böyle vay nasıl olur, öyle mi olur, taşın ne enerjisi varmış, organın saati mi olurmuş, efendime söyleyeyim bitkiden ne olurmuş. Bakın bu ülkede Ahmet Maranki bu ülkede üretilen 750 tane bitkiyi almış, kanunu bu ülkenin işçisiyle üretmiş. Biz bu ülkeye ağaç dikiyoruz. Birilerinin yaptığı gibi Johnny'nin, Tony'nin, Ivan'ın ürettiklerini yazıp da ülke ekonomisini, insanımızı hastane kapılarında dolaştırmıyoruz. Bu çok önemli. İşte kiraz detoksu da. Bununla beraber biz bu ağaç dikmeye devam edeceğiz. İşte kiraz detoksu da bunlardan birisi. Kirazın detoksu olur muymuş? Ne diyor Derya Hanım burada? Ben tuzu denedim diyor. Denedim diyor, içtim diyor. Bütün değerlerim düzeldi.
Yani direkt onunla ilgili mi? Ama ben ilgili olduğunu düşünüyorum.
Bütün değerlerinizde, kan değerleriniz, uykularınız, her şeyiniz değişti.
Evet.
Yani bir zarar olmadı değil mi?
Hayır, hayır.
Yapalım canım ya, bu aspirinin bugün 6 aydan karaciğerden atılma diye prospektüsünde okuyoruz. Değil mi? Zararları mideye varsa. Canım bunu da bir yapalım yani. Bir zararı yok, buna karşı çıkmasın birileri. Yani sekülerist mantıkla dini boyutu da var bunun, enfüsi boyutu da var. Şimdi kiraz detoks.
Evet.
Siz siz olun değerli Necip Türk milleti. Kiraz en ucuz bir detoks. Bakın ama burada gördüğünüz gibi böyle kaliteli kirazlar almanıza gerek yok. Yani para verip de.
Tamam.
Bizim her şeyimiz ucuz. 1 milyona, 2 milyona sağlık.
Bizim sponsorumuz var İsmet kardeşim.
Onun için mi? Ha.
Yani İstanbul'un bir numarası diyeyim. En güzel sebzeyi, meyveyi bize gönderiyor sağ olsun.
O zaman İsmet Bey'e sesleniyoruz. Maranki'nin kozmik pazarı var. Organik pazar. Cumartesileri Topkapı'da. Kirazın 14 çeşidi var orada. Beyazı, sarısı, gelecek oradan bir görsün kiraz nasıl oluyormuş.
Biliyordur o. Biliyordur. Güzel.
Ucuz kiraz alıyoruz. Yani illa Napolyon falan değil böyle.
Tamam. Tabii. Tabii, tabii.
Ucuz kiraz, köylülerin getirdiği tabii kirazlar. Bir de bunun içindeki şimdi nitrat gübresi var, şeker gübresi var. Bunu nasıl atacak? DETOKS yapayım yerken hasta da olmayalım.
Tamam.
Ne yapacağız? Gökteki ayın çekim kuvveti kullanılıyor. Şu an karanlık dolunay. Recep ayının son 3 günü. Bakın dikkat edin. Son 3 günü. 28, 29, 30. Bu 3 günde yapılacak. Bugün başlıyorsunuz hemen. Sabah kahvaltı yapmış olursunuz. Hiç önemi yok. 3 öğün kiraz yiyorsunuz. Sabah, öğle, akşam.
Yarımşar kilo, 70 kiloya kadar herkes yarım kilo kiraz yiyor. 70 ile 100 arası olanlar 1 kiloya kadar yiyebildikleri kadar yiyebilir. Kirazın %95'i zaten su dolayısıyla. Bunu yiyorsunuz. Sabah ben dünden başladım, yapıyorum. İnanın dünden bugüne 1,5 kilo verdim. Çünkü devamlı sizi tuvalete çıkarıyor. Atıyorsunuz bedeninizden. Bu ara sabah, öğle, akşam kiraz yiyorsunuz. Aralarında da yeşil çay veya atıyorum biberiye çayı, papatya çayı biraz sakinleşmek için, kantaron çayı, işte kadın rahatsızlıklarınız varsa, migreniniz varsa yine papatya çayı, kantaron çayı ama ağırlığı yeşil çay olan 10 bardağa yakın çay içiyorsunuz. İçine kan şekeriniz düşmemesi için zaten şeker, kiraz tatlı, bir kaşık bal atabilirler.
Kiraz da var.
Hayvansal gıdada sadece bu. Bir de limon bir iki damla sıkabilirler içemeyenler. Ama esas olan bunu yeşil olarak içebilmek ve bunun yanında ikinci yeşil çay, üçüncüsü de 1,5 litreye yakın 60 kilo olanlara, üstünde olanlarda 2 litreye yakın pH'sı 7,3'ün üstünde olan. Bakın bunun altını çiziyorum Derya Hanım. Neden? Yani iyi olayım derken 6-7 pH'lı su içip de bedeninizi tekrar asit yapmayın. Bir yerden toksin atacağız, bir yerden de suyla asit alıyoruz. Bu suyu içsinler. Bakın gecede yatmadan mümkünse bir fincan, bu kadar büyük değil, küçük kahve fincanlarına sızma zeytinyağı. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir de o kadar limonu alsınlar güzel, hani sos salataya konacak kadar. Gece yatarken onu içsinler. Bakın o idrarlarınıza bakın dışarı çıkarken nasıl üstlerinin yağlı yağlı pıhtıları atacaksınız. O üresi, böbrek rahatsızlığı olanlar, kilosu olanlar, ödemi olanlar, bilhassa selülitleri olanlar, kilo problemi olanlar, bağırsak kurtları olanlar, solucan ki bugün testlerimizin kime yapsak biz hastanelerde çıkmıyor. Ama biz yaptığımızda radyo dalgalarıyla yaptığımız görüntülemede ismiyle buluyoruz. Mesela çok kimsede domuz solucanı çıkıyor şimdi. Hocam diyorlar yemedik. Ama biliyorsunuz Tarım Bakanlığımızın sayfasına girdiğinizde pek çok sucuk ve şeylerin artık peynirlerin tek toynaklı hayvan eti karıştırıldığını sitelerinde okuyoruz. Onun için nereden diye demeyin, bir jelatin kapsül alıyorlar insanlar. Domuz mesela kral ailesinden Suud'dan birisi geldi. İngiltere'de okuyordu. Domuz solucanı çıktı, itiraz ettiler. Ne kullanıyorsunuz dedim. Ben dedi omega 3 kullanıyorum. Kimin? X Amerikan firması. Eşimiz jelatini domuz.
Yani oradan alıyorsunuz. Bedeninize girdi mi sizi emiyor. Şimdi çocuklarınızın gece dişi gıcır gıcır ediyorsa, sıkıyorsa, salyaları varsa, topuklarınız çatlaksa, kist, miyom, bunların erkeklik, prostat bilhassa, mesela sperm eksikliği, bunların altında bedendeki parazit yüklülüğü yatıyor. Doktor Clark, İsviçre'de çok büyük bir enstitü var. Çalışmamız var, internete girsinler. Parazitoloji enstitüsü var. Bakın neler var orada. Maranki.com'a girsinler, parazit diye gözünüzün içinde yürüyen kurtlar geceleri geziyor. Canlı görüntüledik bunları. İşte bunların atılması yine bu karpuz ve kiraz detoksuyla mümkün. Bir kere daha tekrar ediyorum. 3 gün boyunca bugün, yarın, öbür gün dolunaya göre Şaban ayının son günü karanlık dolunay, bedenden suların medcezirle çizildiği gün. Bilimsel yaklaşım. 2. Kiraz. Çok çalışmalar var hakkında. Ağrı kesici özelliği var. Aspirin kadar diye çalışmalar var. Sitemde yazdım bunu. Hiçbir zararı yok. Bedeninde bakın şuraya al yuvar gibi değil mi? Kan işte.
Evet.
Şekliyle de ironi yapıyor bakın.
Kanı da sulandırıyor.
Kanı sulandırıyor.
Evet.
Bunu alıyorsunuz. Bedendeki ürik asitle, ürat tuzlarıyla ilgili 3 gün sabah öğle akşam kiraz, 500 gram minimum yiyebilirsiniz, 1 kiloya kadar yiyin. İkincisi yeşil çay içiyorsunuz. Üçüncüsü 1,5 litreye yakın su içiyorsunuz.
Akşam.
Gece yatmadan da zeytinyağı ve limon karışımı bir fincan karıştırıp içtiğinizde bakın bedeninizden neler atıyorsunuz. Çok faydalı. Herkese tavsiye ediyorum.
Ama kimlere etmiyorsunuz hocam onu söyleyin.
Evet.
Hamilelerden yığılmış durumda şu anda. Hamileler içebilir miyiz, yapabilir miyiz?
Şimdi hamileler niye söylüyor? Türkiye'de bir şuur oluştu Derya Hanım. Artık insanlar sağlıklı çocuk doğurmak istiyor. İşte bu da detokslardan sonra o bedendeki kalıtsal genetik şeylerin de bedenden atıldığı detoks sonrası doğan çocuklar sistemde var. 3 yıl hastalanmadan büyüyorlar. İzlesinler bakın onları, bizi değil. Bunlar çok önemli insanlar. Onun için hamileler bu detoksu besin destekleri alarak, yani kiraz yiyerek, işte çay içerek biraz balı fazla katabilirler. Ama besin desteği alarak yine bir bedende toksin ki anneler şişmanlıyor, kilo alıyor.
Evet, evet.
Tedbirli yapmalarında ben bir zarar görmüyorum şu anda.
Evet. Arkadaşlar bu şey çalışıyor mu? Çıkmış olabilir mi? Bilgisayarım Tamam. Galiba var. Evet.
Tabii bunu bulamayanlara da şu an kiraz bazı bölgelerde bitmiş olabilir, pahalı. Aynı şekilde bugünlerde bunun yerine karpuz, ama kabaktan aşılanmış karpuzlar değil, küçük karpuzları, yine büyük karpuzlar değil, küçük karpuzları alarak yine yarım kilo kadar, 1 kilo kadar da karpuz yiyerek aynı şeyi yapabilirler. Ama karpuz detoksu Şaban ayının 13, 14, 15'inde yapılması lazım. Bulamayanlara, çünkü daha Türkiye'de karpuz çıkmadı bakın. Buraya gelen karpuzlar dışarıdan ithal edilen karpuzlar.
Evet.
Çıkmadığı için tabii oluyor ama biz önermiyoruz.
Kışın bile oluyor artık zaten ama.
Her şeyi mevsiminde yiyeceksiniz. Bedenin kışın karpuza, kiraza ihtiyacı yok. Portakala, greyfurta ihtiyacı var kışın. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet. Güzel. Kiraz diyeti çok güzel. Hamileler her konuda olduğu gibi dikkatli olsunlar. Yapmalarında sakınca var mı yok mu ben anlayamadım.
Hayır, yani şu anda kiraz ne yemeyecekler bakın. Hayvansal gıda yemiyorsunuz. Et, tavuk, süt ürünleri yasak.
Hamileler.
Hazır tatlı yasak. Hazır tatlı yasak. Bunun dışında her şeyi yiyebiliyorsunuz zaten. Yani ama 3 gün gelin kiraz yiyin diyoruz size. Ballı yeşil çay için diyoruz ve gecelerde zeytinyağı limonu için diyoruz. Hamileler ihtiyatlı kullansınlar. Bu ara salata da yiyerek maydanozdur, rokodur, teredir katsınlar diyebiliriz.
Yani biraz daha bir şeyler katsınlar hamileler, bu kadar katı yapmasınlar diyorsunuz.
Evet.